Herkese selamlar. Gündem Arası programıyla yine karşınızdayız. Bugün 13 Aralık 2023 günlerden çarşamba. Tabii ki Bahadır Bey ve Artunç Bey ile programımıza devam ediyor olacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Günaydın, iyi yayınlar herkese.
Çok teşekkür ediyorum. Bugün çok güzel veriler var. Bahadır Bey'in hazırlamış olduğu aslında gündemdeki başlıklarla birlikte biraz daha detaylarını konuşacağımız, aynı zamanda bu Colendi tarafından biraz daha rapor şeklinde inceleyeceğimiz veri akışları ve yorumlar olacak Artunç Bey. Bununla birlikte tabii ki karşılıklı hem işbirliğimiz üzerinde hem de burada yorumları yaparken yatırımcıların biraz daha piyasalar üzerinde nasıl hareket edeceğini sonuçlarını çıkarıyoruz. Peki dilerseniz başlayalım. Gündemde tabii ki ABD tarafında çok kritik önemli veriler var. Merkez Bankaları haftası demiştik. Bugün çarşamba FOMC toplantısı gerçekleşecek ama onun öncesinde tabii ki ÜFE ve TÜFE verileri var. Enflasyon rakamlarına baktığımızda beklentilere paralel geldiği şeklinde bir görüntü oluştu ve bunlarla birlikte nasıl bir projeksiyon yorumlanabilir?
Şimdi çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bir şeyin altını çizeyim. Şimdi ben hep yayıncılık dönemimde de bu birlikte iş yaptığım kurumlar ya da kişilerde de hep böyle matematiği ve içi dolu konuşmayı çok önemsiyorum. O açıdan Bahadır Bey'le aynı ekranda olmak benim için büyük mutluluk, onu bir söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Çünkü Türkiye'de de dünyada da zaman zaman gerçeklikten kopuyor olsak da piyasalarda böyle çeşitli hype'lar oluşsa da, çeşitli trendler oluşsa da bunları yakalamak, yakalamamak ayrı bir maharet ama ne oluyor gerçekteyi rakamlarla konuşmak çok önemli. O açıdan ben yorumumu naçizane kısa tutacağım ve bu yazdığınız güzel rapor üzerinden konuşmayı tercih edeceğim. O da şu, şimdi benim görebildiğim kadarıyla piyasalar yıl sonu artık, yılbaşı geliyor. Yani çok da iş icat çıkarma. Fed de zaten partiyi bozmaz. Mayıs'ta olmasa Haziran'da, Haziran'da olmasa sonbaharda faizi indirecek zaten. O zamana kadar piyasalarda bu olumlu hava bir devam etsin. Yani enflasyon geldi. Çok da sorun değil. Yani çok da büyük bir problem yaşamayalım havasında. Bu hava devam edecek mi, etmeyecek mi, bozulacak mı, bozulmayacak mı diye bakıyoruz. Bugünkü FOMC toplantısından bu havayı bozulacak bir şey çıkarsa sürpriz olur. Ama ne çıkacak ya da önümüzdeki dönemde ne olacak sorusunun cevabı Bahadır Bey'in bence verilerinde, grafiklerinde oraya bakmak lazım.
Ben hani başlayayım müsaadenizle. Şimdi tabii enflasyonun aslında iki çeşidi var. Yani üfe ve tüfe dediğimiz bir üretim tarafında maliyetler artabiliyor. Orada üretim faktörleri belli. İşte iş gücü olsun, işte sermaye olsun ve teknoloji, yani klasik bizim Cobb-Douglas üretim fonksiyonunda. Şimdi bu tarafta tabii ücret artışları veya işte sermaye tarafındaki ara mal mamullerin maliyetlerinin artıyor olması, enerji maliyetlerinin artıyor olması gibi unsurlar veya tedarik zincirindeki yaşanan krizler aslında üretim maliyetlerini artırıyor. Bu da günün sonunda bir geçişkenlik var. İşte son kullanıcıya, son kullanıcının tüketimindeki fiyat artışlarına da sebep oluyor. Bu da bizim zaten tüfe dediğimiz hikaye. Bir de tüfenin tabii talep yönlü tarafı var. İşte üretim maliyetinde bir artış olmasa da işte 5 ekmek üreten bir fırında 10 ekmeklik bir talep gelirse haliyle talebi kısmak adına üretici de ne yapıyor? Fiyatları yukarı doğru çekiyor. Şimdi bu iki farklı enflasyon çeşidinden ABD tarafında daha çok biz talep yönlü, yani aslında üretim maliyetlerinin çok fazla artmadığı veya etkisinin görece az olduğu Avrupa'ya göre, lakin asıl talebin daha baskın olduğu fiyatlamada veya yukarı giden fiyatlarda daha baskın bir rol oynadığını görüyoruz. Şimdi ABD veya FED tarafı da neye bakıyor? Evet diyor, iki tane kompozisyon var enflasyonda. Ben temeli itibariyle baktığımda asıl hikaye benim için sıkıntı neydi? İşte üretim tarafıydı, korona dönemiyle başladı, tedarik zinciriydi. Şimdi onu zaten işte New York Fed'in küresel tedarik zinciri baskı endeksi diye bir endeksi var. Korona döneminde grafiğe baktığımızda zaten bunun çok ciddi anlamda maliyetlere yansıdığını görüyoruz. Lakin son döneme baktığımızda özellikle işte bir sene ve onun biraz daha ötesine geçecek olursak bu maliyetler artık negatif bölgede. Yani zaten Çin'in üfe verisine baktığımızda da negatif geliyor. ABD üfe tarafında da TÜFE'den bağımsız olarak dünya genelinde üretici fiyatlarında aşağı yönlü bir geri çekilme var. Ama FED niye buna bakıyor? Olur da bir, çünkü bu kendi iç piyasasıyla veya kendi kontrol edebileceği bir şey değil. Küresel entegre olmuş ekonomik sistemde üretim destinasyonları var, belli bölgeler var. Oralarda herhangi bir problem çıkarsa veya işte savaş sebebiyle enerji tarafında bir problem çıktığında bu maliyetler anında karşınıza çıkabilir. Yani bir dışsallık, sizin kontrolünüzün dışında oluşma potansiyeli var. O yüzden yakın takip etmekte fayda var. Şimdi FED baktığında son bir senedir bu tarafta ciddi bir baskı yok. Ben faizi de arttırdım. Böylelikle ne yaptım? İşte bugün işte bir adam bir ekmek alabiliyorsa veya iki ekmek alabiliyorsa faizi arttırınca tasarruf etmesine de yöneltecek şekilde bugün sen az tüket, yarın işte iki ekmek yerine 2,5 ekmek tüketmeni sağlayacağım tarzında aslında faizleri arttırdı.
Küçük yatırımcı veya hane halkı tarafında da bunun bir karşılık bulduğunu görüyoruz ama istenilen karşılığı buldu mu? Bence hayır. Hala daha enflasyonun seviyesine baktığımızda manşet evet 3.1 geldi, gayet iyi beklentiye paralel. Ama çekirdek taraf ki bunu her merkez bankası, bizimki de dahil, özellikle olarak baktığı çekirdek enflasyondur. O tarafta katılık duruyor. Halen daha 4 seviyesindeyiz. O yüzden biz FED'den ne bekliyoruz? İşte olasılık dağılımına da baktığımızda bu toplantıda aslında %98, %100 seviyesi diyebiliriz yani yaklaşık %100 oranında piyasa bir faiz indirimi veya artırımı beklemiyor. Sabit bırakmasını bekliyor. Bu ne kadar sürecek? İşte 3 ay sonra ilk çeyrekte faiz indirim döngüsüne döner mi? 5.2 büyüyen bir ABD ekonomisindeki dünyanın en büyük ekonomisi, yani rekor seviyede, rekor büyüme seviyelerinden bir tanesini yaşıyoruz. Böyle bir durumda istihdam yaratıyor. Talep halen daha istenilen seviyede geriye çekilmemiş. Bu tarafta ben açıkçası faiz indirim noktasına geleceğini pek beklemiyorum. Ters senaryo ne? Evet, finansman maliyeti arttı. Doğrudur. İşte ciddi anlamda borçlanmaya giriyor. Tahvil ihalelerine istenilen talep en azından eskiye nazaran gelmemeye başladı. Hani bunun da bir sınırı var ama o sınır 3 ay içinde bitecek bir sınır değil. İşte belki bir sene içinde bitecek. Yani 9 ay sonra, bir sene sonra bitecek. Yani seçime doğru artık biraz daha popülist ister istemez söylemler ve politikalar olacaktır. O yüzden ikinci çeyrekten sonraki süreçte faiz indirme ihtimali var ama tahvil piyasasına baktığınızda bambaşka bir fiyatlama, hisse senedi piyasasına baktığınızda ise VIX gelmiş 12 seviyesine, risk iştahı yüksek.
Çok düşmüş.
Sadece destinasyon, evet aşırı düştü. Yani sadece yatırım destinasyona bakıyorlar. Bu tarafta da aslında Türkiye'de yani eğer bu vadeyi uyuşturabilirse, hani Fed'in faiz indirim döngüsüyle bizim tarafta da enflasyonun aşağıya geldi, ciddi yapısal reformların olduğu bir sürece evrilebilirsek bizim bu portföy akımlarından faiz indirim sürecine girdiği durumda Fed ciddi anlamda nemalanma şansımız var. İlk tabii ki işte tahvil piyasasıyla başlayacaktır ki işte son yapılan hazine ihalesinde de neredeyse işte 3 katından fazla bir tahvil ihalesine talep geldiğini gördük. Bu da pozitif. Arkasından da bu iş tabii ki işte Borsa İstanbul ve diğer artık mevduat gibi, banka mevduatı gibi farklı enstrümanlara finansal getiri sağlayacak diğer piyasalara doğru akacaktır.
Teşekkür ediyorum Bahadır Bey yorumlarınız için. Buradaki genel olarak baktığımızda en azından piyasaya nasıl bir etki olacak ve buradaki Görüntünün yorumlarını daha detaylı bir şekilde sizlerden aldık. Zaten kritik bir haftanın artık ortasına gelmiş bulunuyoruz ve buraya baktığımızda şimdi global tarafta anladığımız kadarıyla herhangi bir şekilde buradaki faiz kararlarının jeopolitik kriz de dahil olmak üzere üfe rakamlarını az önce söylediniz ama buraya baktığımızda herhangi bir şekilde görüntüde değişiklik olmayacağını dile getirdiniz aslında. Bu da biraz daha şu projeksiyonda orta ve uzun vadede biraz daha net bir seyrin belirginleştiğini gösteren adımlar gibi gözüküyor. Şimdi buraya baktığımızda şimdi Türkiye içine de gelmek istiyorum. Bu Türkiye içindeki yorumlara bakarsak tam olarak bizi neler bekliyor? Çünkü bugün Türkiye sanayi üretimi ve işsizlik cari açık veri dengesi var. Cuma günü açıklanacak. Bunların ışığında buradaki para politikasının etkilerini biz görmek istiyoruz. Buradaki görüntüde hem piyasalara etkisi hem de bize neler anlatacak diyelim bu veriler.
Evet. Şimdi Türkiye'deki temel sorunla ilgili olarak yabancı medyada çıkan başlıklar bir şekilde bu rasyonel politikalar devam edecek mi etmeyecek mi sorusunu içeriyor. Biz Türkiye'de yaşadığımız ve Türkiye'deki riskleri ve fırsatları daha yakından gördüğümüz için daha detaylı yorumlar yapabiliyoruz ama yabancılar Türkiye'ye gözlerini çevirip Türkiye'de pozisyon alırken önce bir yönetilebilir riskler mi var yoksa belirsizlikler mi var ona bakıyorlar. Türkiye'de belirsizlikler hala devam ediyor. Çünkü belirsizliği yönetemezsiniz. Yani Sayın Mehmet Şimşek görevde kalacak mı diyor yabancı. Bu diyor belirsizlik. Ben bunu yönetemem diyor. Biz de diyoruz ki kalacak. Yani genel olarak benim düşüncem o kalacak. Çünkü kalmaması gibi bir durumu düşünmek bile istemiyorum diyor. Ama yabancı yatırımcı diyor ki sen öyle düşünebilirsin ama geçmiş örneklerinde gördük, kalmayabilir görevde. Birincisi bu. Türkiye'ye para girmesi açısından son dönemde işte Bahadır Bey de raporda yazmış. İşte Merrill Lynch'in raporu var. İşte bankacılık sektörüne ilişkin 15 gün içerisinde ikinci rapor bu. Düştükçe bankalarda alış yapıyor yabancılar. Ama mesela enteresan bir konu var. Türkiye'de yabancı sahiplik oranı borsada düşmüş gibi gözüküyor. Niye düşmüş gibi gözüküyor? Çünkü bir tane delist olmuş, neredeyse açıklık oranı çok düşük olan bir tane banka var işlem gören. Hatta görmüyor. Oradaki hareketler banka şeyde yabancı oranı artmış azalmış gibi gösteriyor. Şimdi o zaman ikinci bir konu daha geliyor. Veriler gerçek. Evet, bence veriler eskisine göre çok daha gerçek. Ha işte enflasyon gerçekten bu rakamlarda mı? Ya, bence artık oraya çok yakın. Ama şimdi bence yetmiyor ki. Yani bence yetmediği için yabancı yatırımcı buraya evet eskisine göre talep gösteriyor. Buraya bankacılık sektöründe pozisyon alıyor. Evet. Kısa vadede her düşüşü özellikle bankacılık sektöründe alış olarak değerlendiriyorlar. Evet. Ama Piyasada yılbaşından sonra özellikle bir 15-20 gün yabancılar tatilde olacak belki de. Ocak ortasına kadar pozisyon açmayacaklar. O yüzden piyasa bence iyimser bir senaryoda yukarı gitse bile yataya döner gibi geliyor. Birinci düşüncem bu. İkinci düşüncem, şimdi asgari ücret konusu konuşuluyor. Anlaşılan o ki gelecek enflasyona göre değil, Sayın Cumhurbaşkanı son defalık iyi bir artış, tek bir artış yapılır gibi bir şey söylüyor. Seçim de var. Tekrar popülizm olacak mı? O zaman para politikası tarafı tamam da maliye politikası nasıl? Veya önümüzdeki 3 ay boyunca faiz arttırımları mesela Aralık'ta bir tane daha bekliyorum ben, olacak mı? Sonrasında devam edecek mi gibi sorular var. Niye önemli? Şunun için önemli. Bakın, bir, finansman tarafında maliyetler arttığı sürece halka arz isteği artacaktır. Ama faizler arttığı için sanayi şirketlerinden bankacılığa geçen para dışında çok ekstra para girecek mi piyasaya? Yoksa satışları mı daha ağırlıklı göreceğiz? Faizler artmaya devam ettiği için borsadan çıkışları mı daha fazla göreceğiz? Veya bu maliyetler arttığı için leverage pozisyonların azaldığını mı göreceğiz? Veya şirketlerin finansman maliyetleri arttığı ve ekonomik aktivite yavaşladığı için karlılıklar düştüğü için şirketlerin bazılarında çok iyi performanslar, bazılarında çok kötü performans mı göreceğiz? Böyle önemli sorular var. Ben o yüzden ekonomik aktivitedeki yavaşlamanın devam ettiğini, bunların da şirketlerin özellikle değerlemeleri üzerinden tekrar rasyonele döneceğini, bazı şirketlerde ciddi satışlar, bazı şirketlerde ciddi alışlar göreceğimizi, endekste ise yataya yakın bir seyir olacağını düşünüyorum. Burada önemli bir nokta daha var. Halka arzlar eğer devam edecekse, halka arzlarda gördüğümüz bu yukarı hareketler tekrar eskisi gibi olacak mı olmayacak mı sorusu var. Çünkü daha önce halka arza giren küçük yatırımcı 3 tavan, 5 tavan, 10 tavan onu çok normal bir şey olarak görüyordu. Şimdi biraz oradan uzaklaşacağız gibi gözüküyor. Bir de mesela Şişecam örneğinde gördük, geri alım yapıyor. Bugün Sasa örneğinde görüyoruz fakat kurumsal yatırımcıya satış yapıyor. O yüzden borsanın böyle geçiş dönemlerinde dünyada ve Türkiye'de de yine bir enflasyonun az da olsa kaldığı, faizlerin görece olarak yüksek olduğu dönemde şirket ortakları Alarko'da olduğu gibi satış yapabilir. Şişecam'da olduğu gibi geri alımlar olabilir. Sasa'da olduğu gibi kurumsal yatırımcıya satışlar olabilir. O yüzden hisse bazında haber trafiğine çok ama çok dikkat etmek lazım. Hisse seçerken dediğim gibi çok iyi performans gösteren hisselerde olacak, çok kötü performans gösteren hisselerde olacak bence önümüzdeki dönemde.
Çok teşekkür ediyorum. Burada da zaten borsa tarafındaki biraz görüntüyü yatırımcılar böyle hareketliliği merak ediyordu. Evet Bahadır Bey, detayları da biraz sizden almak istiyorum. Bu haftaki gelecek verilerle nasıl yorumlanacak?
Ya burada tabii Türkiye'yi ikiye ayırmak lazım. Yani şimdi yurt içi piyasaya yönelik uygulanmıyor şu an yapılan uygulamalar veya işte reformlar veya işte düzenlemeler. Burada tabii ağırlık yabancı üzerinden. O yüzden zaten ekonomi yönetimi veya işte Ticaret Bakanlığı sürekli roadshow'lara çıkıyor aslında tırnak içerisinde. Yani sürekli bir yatırımcı buluşmasındalar. Sürekli Türkiye'yi anlatmakla uğraşıyorlar. İşte Türkiye'nin hikayesini aslında anlatmaya çalışıyorlar. Şimdi başarılı olur mu olmaz mı? Evet, yani burada tabii ki yani Artunç Bey'in dediği gibi yabancı tarafında bir soru işareti, geçmiş dönemlerdeki hayata geçen uygulamalar ve işte yaşadıkları tecrübeden dolayı ister istemez bir bekle gör modundalar. Bu evet geçmişe nazaran ikna etmek veya işte tekrardan yurt içi piyasaya sokmak belki biraz daha zaman alıyor olacak. Buna ama zaten Türkiye okey, yani ekonomi yönetimi de dediği zaten ben ikinci çeyrekten sonra enflasyon tarafında ciddi anlamda bir düşüş bekliyorum. Zamanlama olarak az evvel söylediğim yani Fed'in parasal gevşeme demeyelim ama faiz indirim noktasına evrilmesi burada aslında bir hani marşa basma, motoru çalıştırma hikayesi olacak. Eğer o tarafta biz o süre içinde ciddi anlamda hani gereken diğer yapısal reformları da hayata geçirebilirsek seçim sonrasındaki özellikle ikinci çeyrekteki atılacak adımlar burada aslında yabancının zaten yapılanları okeyliyorlar, onaylıyorlar. O yüzden zaten kredi derecelendirme kuruluşlarından aslında pozitif raporlar geliyor. İşte şirketlerle ilgili, özellikle bankacılıkla ilgili fiyat revizyonları yapılıyor. Bunlara okey yani ama yabancının söylediği şu: çok güzel bir takım kurdunuz, 10 numara golcünüz var, orta sahanız çok iyi, defans çok iyi, kaleci çok iyi. Ama hani bir maçı bir görelim yani gol atabilecek misiniz, atamayacak mısınız? Yoksa bu burada dönüp duracak mı? Onu görmek istiyor ama işte şimdi gelişmelere baktığınızda cari fazla veriyor olmamız işte sanayi üretiminde çeyreklik bazda en azından hani geçmişe nazaran bir önceki aya nazaran diyeyim sanayi üretiminde de aşağıya doğru artık yavaş yavaş revizyonların geliyor olması aslında şunu gösteriyor.
Hı hı.
Bakın ben uyguladığım ortodoks politikaların piyasa tarafından artık karşılığını almaya başladım. Politika anlamında, para politikası anlamında gördüğünüz gibi hani yavaş yavaş her şey kontrol altına alınıyor.
Hele biz bir de cari fazla vermeye devam eder. Hani talep bir nebze baskılanacak ama ben iç talebin özellikle büyüme kompozisyonundaki payının çok açıkçası hani düşeceğini beklemiyorum. Çünkü bu tarafta bu sefer işsizlik gibi bir problem çıkacak. Baskılamak istiyorlar ama istenilen bir düzey var. Yani işte %4'lük bir büyüme hedefinde %2 diye varsayalım. Bunun %2'ye gelmesini istiyor iç talep kompozisyonunun. Buna işte iç tüketime yönelik üretim ve diğer hani farklı etmenleri ve faktörleri de dahil edelim. Bunun altına geldiği dönem dönemsel biz belki işte kredi genişleme paketleri 3 aylık, 6 aylık böyle korona döneminde görülen bazı uygulamaları aslında görebiliriz. Sebep ne? Tamamen büyümeyi desteklemek adına veya işte kontrol altına almak, belli bir seviyenin altına düşmesin, belli bir seviyenin de üzerine çıkmasın ki bir talep enflasyonu tekrardan karşımıza gelmesin diye. O sebeple şimdi asgari ücret tarafında da en azından hani ben işsizlikte ciddi anlamda aşağıya geldik, 8,5 seviyesindeyiz. Bu tek seferlik zam yapılma süreci evet burada bir gelir etkisi ve talep enflasyonu yaratabilir. Buna istinaden de biz Aralık ayında muhtemelen yabancının belki de çok fazla beklemediği ama işte en az 250 baz puanlık bir faiz artışı daha görebiliriz. Bu da ne için yapılacak? Ey yabancı bak sen bunu da beklemiyordun. Ben takım olarak iyiyim, işte gole yönelik oynuyorum, karşı takımın işte ceza sahasındayım. Golü de attım atacağım. Haberin olsun artık buradan geliyorsan gel. Şimdi tahvilde dediğim gibi bunu gördük ama işte 250 baz puanlık artış veya 500 baz puanlık bir artış daha veya totalde bir 500 baz puanlık artış. Sonrasında eğer enflasyon düşüş trendine devam ederse yeni bir faiz artışına ihtiyaç duymayacak ve bunu da yabancı görüp artık bu tabii biraz böyle şey gibi, ilk fırsatı gören piyasaya girmeye başlayınca ikinci, üçüncü sırada olan da acele edermiş yani fırsat kaçıyor mu diye. Bir kere o döngünün dönmesine bakıyor. Eğer işte mesela Cuma günü de bir kredi derecelendirme kuruluşunun Türkiye değerlendirmesi var. Hep görünümü pozitife çevirdiler ama burada bir olası bir puan artırımı ciddi anlamda hani bu baraj kapaklarının açılması gibi bir etki yaratabilir portföy akımları açısından ve o zaman ilk başta dediğim gibi tahvile, sonrasında hisse senedi piyasalarına bir rağbet olacaktır. Ama şunun ayrımını iyi yapmak lazım. Ekonomi yönetiminin şu an için uyguladığı politikalar talebi baskılamak yurt içinde ve yurt dışındaki yabancı yatırımcıların bir ülkeye yatırım yapıyorken görmek istediği belli şartlar var. Bu kutucuklara şu an o tikleri atmaya çalışıyoruz. O yüzden öncelik yabancı yatırımcı ve dış finansman.
Zaten hani biraz da asgari ücretle ilgili sürecin sinyalini 266 milyar TL'lik ilk çeyrekte hazinenin borçlanma planıyla aslında bunun da bir nevi sinyalini verdiler. O sebeple ben bu ay ve bir sonraki ay minimum 250 baz puanlık bu ay için söylüyorum. Eğer bu ay 500 yaparsa bir sonraki ay durabilir ama 250 yaparsa bir sonraki ayda 250 baz puanlık bir faiz artışı yapıp en azından bu gelir etkisini nötrlemek isteyeceğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için. Yavaş yavaş programı sonlandıralım dilerseniz. Bir sonraki yayında tekrardan görüşeceğiz. Bu sırada tabii ki ben yine buradan belirtmiş olayım. Colendi Menkul Değerler'den alım satım yapabilmek için hem Amerikan borsası hem de BIST 100 üzerinde, Paycell üzerinden de hızlı bir şekilde bize ulaşabilir, yatırım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bizi de finansal okur yazarlık için mutlaka takip edin. Artunç Bey, desteğiniz bizim için çok önemli. Çok teşekkürler yayın için tekrardan.
Ben çok teşekkür ederim.
Bahadır Bey, yorumlarınız için de çok detaylıydı, çok harikaydı. Çok teşekkür ediyorum. Çünkü buraya baktığımızda bu verilerin haftasında, bu verilerin ışığında buradaki detaylar bizim için gerçekten yatırım yaparken önemli unsurlar olarak kalacak diyorum. Tekrardan görüşmek üzere. İyi günler, iyi haftalar.
İyi haftalar efendim.
Sağ olun. İyi haftalar.